Başkanım şu alan bizim 5 dönüm. Gölgemiz olduğu için çok her zaman şimdi başkanım.
Merhaba.
Şurası Nazım Hikmet'in sembolik mezarı. Burada bu vadiye gezmenizi hafif böyle yavaş yavaş vadiye buralarda gezersek ondan sonra bir çay içeriz. Çok net değiliz de başkanım bu konuda. Engelliler için. İnsanların gerçekten spor yapabildiği, dinlenebildiği bir
Gayet güzel olmuş.
Şimdi buradaki en büyük sorunu
Yağmurda öyle çok çamur olmaz mı? Sert.
Başkanım, daha önce böylesine bir malzeme dökülmemişti. Yani sizin ekipleriniz
Ama orası biraz daha sert. Orayı düzelt.
Evet.
Orayı iyi. Bu gerek yok.
Yani bunun altyapısı falan yapıldı. Bundan sonra üst yapısına toprak serilir.
Orada biraz daha dişli malzeme var.
Evet.
Orada biraz yumuşak. Buraya gerek yok.
Daha önce bulunmuştuk. Evet, gelmiştiniz. Yapmıştık. O zaman burada
Bizlere burada bir çalışma yapılması gerektiği bildirildi Sayın Başkan tarafından. 68'ler Derneğimizin başkanı tarafından. Biz de ekiplerimize bu konuda başta Park Bahçeler Daire Başkanımız Güher Hanım'a buranın ihya çalışmalarının bir an önce başlatılması talimatını verdik. Gerçekten o günden bugüne de bir hayli güzel çalışmalar yapmış arkadaşlar. Hepsinin eline sağlık. Ama daha bu çalışmalar devam edecek. 3,5 kilometrelik bir yürüyüş koşu parkuru var. Bütün hemşerilerimi burayı görmeye davet ediyorum. Hem spor alanı, hem dinlence alanı, hem huzur bulma alanı olarak fevkalade güzel bir yer. Atatürk Parkı'nı herkes Büyükşehir Belediyesi'nin olarak bilir. Oysa ki biz yönetime geldiğimizde bizim orada bir çivi çakma dahi yetkimiz yoktu. Ama oranın ağaçlarının bakımı, çimlerinin bakımı, çiçeklerinin bakımı, temizliğinin bakımını Büyükşehir Belediyesi gerçekleştiriyordu. Orada bir tahribat vardı. Dalgaların yarattığı. O tahribatı yapmak için aylarca Milli Emlak'tan Atatürk Parkı'nın tarafımıza tahsis edilmesi için girişimlerimizin sonucunu uzun aylar sonra alabildik ve orada şu anda çok değerli çalışmalar yapıyoruz. Bir müddet sonra Mersin halkımıza yaraşır bir park haline getireceğiz. Vatandaşlarımızın hava alacağı, özellikle sahil olduğu için iyot koklayacağı bölgeler, ancak 68'ler Ormanı, şu anda içinde bulunduğumuz orman rakım olarak da daha yüksekte, daha temiz havanın olduğu bir bölge, daha doğal bir yapının olduğu bir bölge. Onun için tüm vatandaşlarımın burayı görmesini arzu ediyorum dedim. Bizim de tabii ki dokunuşlarımızla daha da güzelleşmiş ama daha da güzelleşecek. Bunun çalışmalarını yapıyor arkadaşlarımız. Gece, gündüz, günün hangi saatinde olursa olsun burayı güvenli hale de getirmek için arkadaşlarımız hem güvenlik açısından hem aydınlatma çalışmaları açısından bazı yeni dokunuşlar yapacaklar. Mersin ağaç olsun, Mersin çiçek olsun. Mersin geniş bir coğrafya, 16 bin kilometre kare alan. Karayollarına ait Yol biliyorsunuz karayollarına ait tüm refüjleri biz sözleşmeyle üzerimize aldık. Neden yaptık bunu? Oradaki olumsuzluk, oradaki bakımsızlık, oradaki ağaçların ya da bitkilerin bakımsızlıktan kötü görünmesi kentimizin olumsuz görünmesine neden oluyor. Ve yakın bir tarihte karayollarımızla yaptığımız görüşmeler sonucu iki kurum arasında protokol yaptık. Şu anda refüjlerin bitkilerinin bakımı, yeni bitki çalışmaları, sulaması, budanması artık Büyükşehir Belediyesi'ne ait olacak. Diğer taraftan bize ait olan caddelerdeki refüjlerde önemli çalışmalar yapıyor arkadaşlar. Bu da hem bu iklime uygun bitkilerin tekrar ekilmesi ya da bundan sonraki yapılacak çalışmalarda bunu gözetmemiz gerektiğini bize gösterdi. Bir de tabii ki su bitki için önemli. Yeşil olması için bitkilerin. Şimdi bir çalışma başlattık bu yıl. Refüjlerin tamamını modern damlama ya da yağmurlama sulama sistemiyle dönüştürüyorlar. Arazözlerle, sulama tankerleriyle bitkileri suluyoruz. Bunlar çağ dışı tabii ki işlemler ama bugüne kadar altyapı yapılmadığı için şimdi geçiş sürecinde birçok alanı, bize imkan sunan birçok alanı yeni sulama sistemleriyle donatacağız. Nerede, hangi bölgede, ne çeşit, kaç adet bitkilerimiz var. Arkadaşlarımız bir pilot çalışma yaptı bir bölgede. Öncelikle bunların çalışmalarını yaptılar. Bundan sonra nerelere hangi çeşit bitkileri ekeceklerini, nasıl yeni yeşil alanlar oluşturacaklarını bir master plan çerçevesinde uygulama planı dökecekler. Eylül, Ekim'le beraber başlıyor. İlkbaharda sonuçlandırıyoruz. Şu anda Orman Bakanlığı'ndan, Tarım Bakanlığı'ndan, Karayolları'ndan toplamda 700 bitki ortak yaptığımız çalışmalarda temin ettik. Bunlar ağaç, ağaççık, çalı bitkileri. Ayrıca biliyorsunuz Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin desteklediği bir kadın kooperatifimiz var. Yaz döneminde caddelerde gördüğünüz mevsimlik çiçeklerin birçoğu, o sarı papatyaların birçoğu bu kooperatif tarafından bize üretilip verildi. Burada da önemli bir tasarruf sağladık. Çünkü bize maliyetleri Daha hesaplı oluyor. Şu anda yine yeni bir sözleşme yaptı Park ve Bahçeler Daire Başkanlığımız Kadın Kooperatifimizde 868 bin yine çalı bitkisi, fide, fidan üretimini gerçekleştireceğiz bu kooperatif sayesinde. Demek oluyor ki Ekim ayından Nisan ayı sonuna kadar, yani sonbahar ve ilkbahar aylarını kapsayacak o süre içerisindeki çalışmalarda yaklaşık olarak 1,5 milyon fide, fidan, ağaç, ağaççık bitkisi refüjlere, kaldırım kenarlarına ekilecek ve Mersin daha yeşil bir kent haline alacak. Yeşil arttırmak istiyoruz. Doğa dostu olmak istiyoruz. Belediyeciliğin betondan, betonlaşmadan, yoldan, binadan, kaldırımdan ibaret olmadığını ortaya koymak istiyoruz. Çalışmalarımız şu ana kadar memnuniyet verici. Bizim yaptığımız anketlerde de memnuniyet ölçümleri yapıyoruz. Gerçekten bu konudaki belediyenin hizmetleri, Park Bahçeler Dairesi'nin hizmetleri, çevre temizliği konusunda bize olumlu dönüşler var. Tabii ki şikayet olan bölgeler var ama genelde de vatandaş memnuniyetimiz üst düzeyde diyebilirim.